Emtia notlarıyla karşınızdayız efendim. Gelin bir rakamlara bakalım. Ee, rakamlar bize ne gösteriyor? Altın ons fiyatıyla başlayacağız. Hemen gün içi performansına baktığımızda bin yedi yüz on dokuz dolar seviyesinde altın ons fiyatı yukarı yönlü hareketiyle yüzde sıfır nokta üç oranında. Yukarıda gördüğü seviye ise bugün tarih itibariyle bin yedi yüz yirmi dolar seviyesi, aşağıdaki seviye ise bin yedi yüz dokuz dolar seviyesi olarak karşımıza çıkıyor altın ons fiyatı. Yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz altında bu hafta içinde. Hemen ardından gram altına bakalım. Gram altına baktığımız zaman aşağıdaki seviye üç yüz seksen bir lira, yukarıdaki seviye ise üç yüz seksen beş lira olarak karşımıza çıkıyor. Yukarıdaki seviyeye yakın bir seviyede de şu anda da işlem görüyor. üç yüz seksen beş nokta seksen dört puan seviyesiyle gram altın üç yüz seksen beş lirayla karşımızda efendim. Hemen ardından Brent petrolün varil fiyatına bakacağız. yirmi beş dolar yetmiş yedi sent seviyesi, yukarı yönlü hareketi takip ediyoruz. yüzde altı nokta dört oranında. Aşağıdaki seviye ise yirmi dört dolar yirmi iki sent seviyesi, yukarıdaki seviye ise yirmi altı dolar elli altı sent seviyesi Brent petrolün varil fiyatı haftanın son işlem gününde. Evet, Uğur, yorumları alalım.
Şimdi e, petrolle başlayalım. Önümüzdeki grafik.
Başlayalım.
E, yani paranın ortasında da bahsettik. Talep endişelerinin azalması fiyatları sürükleyen temel katalizör. Hatta şimdi yeni bir veri daha açıklayalım. Dün akşam stok verileri geldi Amerika'dan. E, dokuz nokta doksan sekiz milyon varil geçen hafta stoklar artmış. Yani Amerika'da stoklar artıyor. Hatta piyasa beklentisi on nokta altı milyon varil artması yönündeydi. dokuz nokta doksan sekiz milyon varil artmış ve Amerika'da stoklar hala rekor düzeyde. Buna rağmen son iki günde hem Brent tarafında hem Amerikan tipi ham petrol tarafında kuvvetli bir e, yukarı hareket görüyoruz. Bunun tabii e, sebebi nedir baktığımızda talep endişelerinin azalması. Yani işte e, S and P beş yüzün yukarı giderken e, Fed'in piyasalara sınırsız destek verme taahhüdünü korum, korumasıyla da birlikte e, petrol piyasasında talep endişelerinin biraz yavaşladığını ve buna paralel olarak da fiyatların ciddi bir toparlanma eğilimine girdiğini söyleyebiliriz. Yani Amerikan tipi ham petrolde on dolar, dolarlı seviyelere kadar düşmüştük. İşte bugün yüzde on bir nokta otuz beşte e, yaklaşık on yedi dolar seviyesine yakın işlemler devam ediyor.
Peki.
Brent tarafında da yükseliş var. E, dolayısıyla petrol piyasası açısından şimdilik talep yönlü bir iyimserliğin fiyatlandığını söyleyebiliriz.
Şimdi altına devam edeceğiz ama konuğumuza soralım tabii. Emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen bizlerle birlikte. Zafer Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Emtia piyasasını konuşuyoruz. Altın ons fiyatına başlamak isterim. Bu haftanın üzerine baktığımızda yukarı yönlü hareketleri takip ettik altın ons fiyatında ama sizin yorumlarınız ne olur?
E, altın ons fiyatında e, özellikle e, bir, bir yükselen trend olduğundan bahsediyoruz zaten. Bu uzun vadeli ve orta vadeli ve aynı zamanda kısa vadeli bir yükselen trend vardı. on yedi Nisan'da kısa vadeli yükselen trend aşağı doğru kırdı ve bu zaman bu yayında da bir önceki yayında da zaten belirtmiştik. Bu trendin kırılmasıyla beraber yatay ve e, hafif yukarı bir trend izleyeceğimizi e, düşünüyordum. E, ona paralel e, seyir devam ediyor e, açıkçası. Tabii burada e, piyasalara baktığımız zaman genel olarak varlık fiyatlarında e, artışlar yaşanmaya başladı. Genel olarak piyasada bir iyimserlik var. Bununla beraber tabii in, e, risk iştahı yavaş yavaş tekrar artmaya başladı. Bu da tabii altında acaba kar satışları olabilir mi, bir düzeltme e, gelebilir mi e, endişelerini de beraberinde getirdi. Fakat baktığımız zaman beklentilerime paralel olarak e, yatay ve yukarı seyir hala devam ediyor. Tabii e, burada risk iştahının artmasıyla beraber altında kar satışlarının görülebileceği ihtimali de var. E, Burada önemli olan trendleri takip edebilmek. E, Şu anda baktığımız zaman yukarıda e, yaklaşık bin yedi yüz kırk beş dolar seviyesi, aşağıda da bin altı yüz seksen iki dolar seviyesi trend olarak görünüyor. Bu aralıkta dalgalanmasına devam edebilir. Bu aralık bin altı yüz seksen iki seviyesinin altına geçtiği takdirde bir trendde bozulma bahsedebiliriz. Bu, bu trend bozulmadığı sürece tekrar böyle yatay, hafif yukarı seyrin ben devam etmesini bekliyorum.
Petrol piyasası için ne gibi bir analiz getirebiliriz sizce? Ee, özellikle bu haftaya Amerikan tipi ham petrol yine çok sert düşüşle başlamıştı geçen hafta olduğu gibi. Ama son iki üç günde bir toparlanma eğilimi görüyoruz. Özellikle Amerikan tipi ham petrolde yüzde onun üzerine varan bir kazanç var. Bunu neye yorumlamak lazım ve sizce artık dip görüldü, bundan sonra yukarı gider diyebilir miyiz?
E, açıkçası haftaya başlarken e, petrol fiyatlarındaki e, sert düşüş e, bir önceki vade kontratında W T I petrolünde, Amerikan petrolünde e, yaşanan negatif e, fiyatlama endişelerinin bu vadeye de acaba yansıyacak mı e, endişesiydi. Açıkçası zaten stoklardaki artış e, negatif fiyatlama ihtimalini de arttırıyordu ki zaten beklentiler paralel. Sizin de belirttiğiniz gibi Amerikan stoklarında tekrar bir artış var. Her ne kadar beklentilerin altında olsa bile. Fakat petrol piyasasında çok ciddi gelişmeler vardı bu hafta içerisinde. Öncelikle e, Amerikan hükümeti kendi rezervlerinden, e, acil rezervlerinden bazı şirketlere depolama e, izni verdi. Bu da e, bir anda piyasada stok endişelerinin azalmasına sebep oldu ki fiyatlardaki toparlanmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. E, Bir diğer noktada tabii ki bu endişelerin geçmesiyle beraber e, piyasalarda yaşanan özellikle mesela Çin tarafında, Çin şirketlerinin tekrar faaliyete başlaması, piyasanın bir miktar açılması Çin tarafında petrol alımlarının da görülmesine yol açtı. Yani bir tarafta açıkçası stok endişeleri varken diğer tarafta piyasanın tekrar bir toparlanma, tekrar bir dengelenme, Çin tarafından gelen alımlarla bu arz talep dengesinin bir miktar düzeldiğini görüyoruz. Bununla beraber fiyatlarda da bir miktar toparlanma oldu. Şimdi burada fiyatlarda dikkat edilmesi gereken yirmi iki seksen bir, yani Brent petrolden konuşuyorum. yirmi iki seksen bir seviyesinin yirmi iki seksen seviyesinin üzerindeyiz. on dokuz seviyeleri yaklaşık iki defa test edildi ve buranın altında kapanış gerçekleşmedi ve tekrar yukarı dönüş oldu. yirmi iki seksen altında kapanmadığı sürece ben yukarı seyrin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle üretim tarafında gelecek piyasanın tekrar açıldığına dair veriler, Çin tarafındaki alımlar ve stok rakamlarında beklentilerin altında gelmesi ki dün gelen veriler beklentilerin altındaydı, fiyatların yukarı doğru ivmelenmesine neden olacaktır. yirmi iki seksen seviyesinin altına geçemediği sürece ben piyasalarda artık dip seviyelerinin görüldüğünü düşünüyorum. Ki bir önceki yayında da zaten gene A Para'da konuşmuştuk. yirmili seviyelerin Brent petrolde yirmi dolar seviyelerinin altındaki fiyatların biraz panik fiyatları olduğunu, çok reel olmadığını ve bu seviyelerde çok kalıcı olmadığını düşünüyordum ki bugünkü fiyatlamalar da zaten bunun doğrular nitelikte. Tekrar altını çiziyorum. yirmi iki seksen seviyesinin üzerinde kaldığı sürece petrol, Brent petrol fiyatı yukarı doğru ivmelenme ve taban oluşumu devam edecektir ve bir miktar toparlanmayı göreceğiz ileriki günlerde.
Dün F E D toplantısında Powell'ın mesajlarını izledik. Powell sınırsız desteğin devam edeceğini söyledi. Şimdi Fed'in bilançosu da altı buçuk trilyon doları zorluyor açıkçası, yukarıya doğru gidiyor. Bu oluşan dolar likiditesindeki hareketleri ve Fed'in sınırsız destek mesajını emtia piyasaları için nasıl yorumlamak lazım sizce? Önümüzdeki dönemde pandeminin de etkisini kaybetmesiyle emtia piyasası genelinde, yani tüm gruplarda ciddi bir yükseliş trendi olabilir mi? Ne dersiniz?
Şimdi burada özellikle F E D bu pandemi krizindeki en en büyük sınavlarından bir tanesini verdi ve bir önceki iki bin sekiz krizinden ders aldığını gösterdi açıkçası. Aslında tüm merkez bankaları bunu gösterdi. Türkiye Merkez Bankası da dahil, Amerika Merkez Bankası da dahil ve çok hızlı aksiyonlar alındı. Şimdi Fed'in e, likiditeyi piyasaya hiç e, piyasada verilerin oluşmasını beklemeden piyasaya müdahalesiyle beraber toparlanmanın da zaten beklentilerden daha iyi olduğunu görüyoruz. Yani herkeste kötümser bir beklenti vardı. Hala kötümser bekleyenler var. Fakat piyasaya verilen likidite her ne kadar şu anda e, hem sanayi hem üretim hem de e, beklentiler kötü olmuş olsa bile likidite bu beklentilerin gerçekleşmesini en azından veriler anlamında veya e, piyasa verileri anlamında, emtialar anlamında e, sağlamıyor.
Bu açıdan baktığımız zaman evet, likidite şu anda piyasaların e, paniğinin geçmesine yardımcı oldu. Bu paniğin geçmesine yardımcı olması borsalarda çok ciddi alımları beraberinde getirdi. Fakat emtialar tarafında bunu çok fazla görmüyoruz henüz. Çünkü paranın dolaşım hızı şu anda hala yüksek değil. Paranın dolaşım hızı artmaya başladıkça emtialarda bunları görebiliriz. Özellikle mesela şimdi pamuk fiyatlarına baktığımız zaman Çin etkisiyle beraber ciddi değer kaybetmişti. Çin piyasasının açılmasıyla beraber pamuk fiyatlarında bir artış görüyoruz veya pirinç piyasasında artışları görüyoruz. Buraya sadece yat, pirinç talep edenler değil, aynı zamanda yatırımcıların ve fonların da kaydığını görüyoruz. Bu da ileriki döneme baktığımız zaman eğer paranın dolaşım hızı artmaya başlarsa, piyasalardaki iyimserlik bir miktar daha artarsa, temel temel verileri güçlü olan emtialarda ciddi toparlanmalar görebileceğimizi, yukarı yönlü fiyat trendlerinin oluşabileceğini görüyoruz. Mesela bu açıdan e, örnek vermek gerekirse e, gümüş e, veya platin e, örneğin e, dip seviyeleri panik satışlarından sonra şimdi yatay bir trendin, yatay yukarı bir trendin içerisindeler. Eğer buralarda e, piyasaların yatıştığını görürsek, e, tekrar e, piyasalarda e, yukarı yönlü hareketlerin olduğunu görürsek endüstriyel sanayi üretimi anlamında burada e, gümüş ve platinde de yukarı e, trendlerin oluşacağını e, düşünüyorum. Buna paladyum da ekleyebiliriz e, örneğin. E, tarım emtialarına baktığımız zaman tarım emtialarındaki verilerin bu e, kriz endişeleri e, geçtikten sonra, pandemi krizi geçtikten sonra daha çok temel verilere odaklanacak. E, likidite ile beraber e, tarım emtialarını çok fazla bağdaştıramayız. Evet, bir etkisi olacaktır ama genel trendi belirleyecek olan tekrar arz talep dengeleri olacaktır ki buğdayda mesela bunu görmeye başladık. E, gene, bunu e, en büyük etkisini büyük bir ihtimalle e, petrolde göreceğiz tekrar. Eğer e, üretim verileri tekrar gelmeye başlarsa, ki üretimle likiditeyi ay, ay, eşdeğer paralel olarak görüyorum ben. Üretim verileri iyi gelmeye devam ettikçe yüksek likidite sayesinde petrol fiyatlarındaki bir trend, yukarı yönlü bir trend oluşabilir.
Bir yandan da aslında altın ons fiyatına ilişkin yorumlarınızı aldık. Petrolde keza öyle. Gram altın yorumlarınızı da almak isterim. Dolar Türk lirasına baktığımızda altı doksan yedi otuz yedi seviyesinde. Gram altındaki hareketlilik e, sizce nasıl gerçekleşir? Ama bir yandan da enflasyon raporu açıklanıyor. Yılın ikinci enflasyon raporu Merkez Bankası Başkanı Murat Uysal'ın yapacağı sunumla efendim.